Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Biz bugün Aydın'dayız arkadaşlar. Didim'i gezeceğiz. Didim vlog yapacağız. Hadi bakalım bugün nerelere gideceğiz?
Hadi kalkın kızlar.
Neler yiyeceğiz, neler içeceğiz hepsini sizinle paylaşacağız. Hadi o zaman hemen kalkalım, bir an önce çıkalım. Hadi bakalım bir an önce arabaya gidelim. Hadi hadi çabuk.
Anne çok heyecanlıyım.
Hadi bakalım acaba neler yapacağız Gökhan?
Ben de çok heyecanlıyım.
Evet arkadaşlar, biz arabamıza bindik. İlk durağımız neresi kızlar?
Ee, Mavi şehri.
Evet, Mavişehir'e gidiyoruz. Orada gezeceğiz.
Çok gezeceğiz.
Evet.
Çok eğleneceğiz.
Buzlaçta yiyelim mi?
Evet.
Ama hava birazcık soğuk gibi, ya hastalanırsanız.
Olsun, bir şey olmaz. Olsun, bir şey olmaz.
Buzlaç iki sene önce de yemiştik, hatırlıyor musunuz?
Evet, hatırlıyoruz.
Çok beğenmiştik. Böyle buz gibiydi. Neyse arkadaşlar, gidelim bakalım orada neler yapacağız, neler alacağız.
Arkadaşlar e, siz de bu videoyu izlemeyi unutmayın.
İzleyin, beğenin ve yorum yapın lütfen.
Like atın.
Arkadaşlar bu ara yorumlar gerçekten çok fazla gelmeye başladı. Biz de çok seviyoruz tabii ki.
Evet.
Zaten isim okuma videosu da yapmıştık.
Aa, evet.
Oradan da yorumlarımız geldi.
Paket açı açık.
Evet, e, o videomuzun altına da yine bir sürü yorumlar geldi. Tekrardan siz videolarımızın altına yorum yaptıkça, bizi izledikçe, beğendikçe arkadaşlar biz sizin isimlerinizi söylemeye devam edeceğiz. Arkadaşlar size ve Bahar ve Banu Alya'ya kötü bir haberim var. Çünkü biz Mavi Şehir'e gelmiştik. Burada daha önce buzlaş yemiştik. Çok güzel böyle oyuncaklar falan bulmuştuk. Ama bugün burası kapalıymış. Değil mi kızlar? Maalesef buzlaş yiyemeyeceğimiz için çok üzüldük. Gezemeyeceğimiz için. Ama bence babası bize çok güzel bir yer bulabilir.
Bakalım. Bakalım.
Acaba babanız bizi nereye götürecek? Gökhan'cığım senden bizi çok güzel bir yere
O zaman
Evet.
götürmeni istiyoruz.
dondurma.
Evet, dondurma da yiyebiliriz. Dondurma.
Dondurma.
Kızlar geldik sonunda ama nereye geldik acaba? Gelin inelim bir bakalım. Gel bakalım Banu Ali sen de.
Anne babam niye gelmiyor?
O da inecek anneciğim, bizim inmemizi bekliyor herhalde. Hadi gel. Gökhan insene.
Siz gidin, geliyorum ben.
Kandırıyorsun. Sen bizi burada bırakacaksın.
Ya kandırdım falan yok.
Benim paramı harcatacaksın. İn aşağı in.
Bak bugünlük senden olsun, tamam mı?
Hayır. Hayır öyle bir şey yok. İn aşağı.
Bak bugünlük senden olsun, içim rahat etsin.
Olmaz. Benim kocam yanımdayken ben para harcayamam. Öyle bir şey öğretilmedi bana.
Ya o zaman o zaman para harcamadan da gezebiliriz.
İn aşağı. Tamam hadi gezeriz tamam.
Öyle deneyeceğiz, tamam mı?
Tamam tamam hadi para harcamadan. Kızlar para harcamadan tamam mı? Tamam mı? Hiç harcamayacağız. Allah. Hiç para harcamıyoruz, anlaştık mı? Kandırıyoruz babanızı ve her şeyi alıyoruz. Ay çok yoruldum ben ya.
Anne ben de çok terledim.
Evet biz dondurma istiyoruz Gökhan Bey.
Hava çok soğuk. Bu havada dondurma yenmez.
Ne su? Baksana millet denize giriyor ya. Dalga mı geçiyorsun?
Ya dondurma mondurma bırakın şu dondurma işlerini. Üşütürsünüz, hasta olursunuz.
Kızlar dondurma istiyoruz değil mi?
Evet.
Dondurma istiyoruz. Evet dondurma istiyoruz. Gökhan'cığım bize şöyle çok güzel dondurmalar alırsın herhalde.
Ya arkadaş ya.
Siz o zaman bekleyin burada. Ben size en güzel dondurmaları seçeyim. Ya da hep beraber mi gidelim?
Evet.
Tamam hadi herkes kendi seçsin dondurmasını. Banu Ali sen de bu tarafa gel anneciğim.
Kızlar beğendiniz mi dondurmaları?
Evet, ben ilk önce şuna bak.
Bahar. Magnum mu alsak acaba?
Ben.
Pahalı ya, baban çok sinirlenir Magnum alırsa.
Bak bak burada mis var gel.
Ne?
Mis var burada, mis gel.
<laughs> Bahar ucuzundan almaya çalışıyor. Ne yapacağız? Bugün babamıza her şeyi pahalısından aldıralım.
Ben şundan istiyorum.
Hangisi anneciğim?
Mor.
Bahar.
Mor.
Aa, bak.
Mor. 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 Ben
İşte mor anneciğim aynısı.
Ben bunu istemiyorum.
Baksana buraya bize. Bak çok güzel bak içinde bak Belçika çikolatalı diyor.
Sen ne taraftasın? Biraz daha ucuz bir kısımdasın değil mi? Ama biz bu taraftayız, gel.
Yo.
Bahar anneciğim hangisini alıyorsun? Bak onu yemezsin bak, ben size söyleyeyim.
Aa, ben şundan istiyorum.
Banu Alya bak sen bademlisini çok seviyorsun. Bence bundan al.
Ben bunu istiyorum. Hayır, ben şunu istiyorum. Şu maviliği.
Aa, Twister istiyor Banu Alya.
Aferin benim kızım.
Banu Alya Twister ucuz, ondan almayalım gel. Magnum alalım gel.
Hayır, ben bundan istiyorum.
Ay.
Mama.
Aferin Bahar'cığım, bunu mu seçtin? Çok güzel bir seçim yapmışsın. En pahalılarından al bakalım. Banu Alya sen?
Ve ben de şu.
Hangisini? Sana diyorum bak sen bademliyi çok seviyorsun, bundan al.
Ben şundan.
Bundan mı? Tamam al. Aynısı zaten. Ay ben hangisini alsam, ben de bademli alıyorum. Evet Gökhan'cığım sen hangisini alıyorsun?
Ben de
Herhalde almıyorsun herhalde sen.
buz parmak alıyorum ben.
Buz parmak yok maalesef. Bakalım var mı? Bak orada Twister var. Twister alır mısın?
Yani Twister olur bana. Twister güzel olur evet.
Tamam. Kızlar babanız Twister alıyormuş.
Ben bunu almayacağım.
Biz de bunlardan alalım.
Bana.
Ay sonunda bademli dondurmamı aldım. Gökhan sen de. Banu Alya senin dondurman nerede?
Kaça, kaçada.
Kasada mı? Hii, Bahar sen Magnum'u bırakıp sen hii, öbür dondurmadan aldırtmış çocuklara.
Hayırlı kızım hem.
Ya ben iki dakika parayı öderken sen çocuklara başka dondurma mı aldırttın?
Hayırlı evlat, hayırlı. Evet benim kızlarım.
Kendine Magnum aldı çocuklarına.
Hayır anne, ben bunu istedim.
Sen onu mu istedin? Emin misin?
Ben de onu aynısını.
Doğruyu söyle.
Hayır, babam aldırdı.
Baban zorladı değil mi? Hii, sen var ya Gökhan, bunun
Anne ben...
Daha güzel.
intikamını senden çok kötü alacağım.
Daha güzel.
Gerçekten senin oyununa geldik bugün. Kızlar nasıl gelirsiniz bu oyuna ya? Gitmiş ucuzundan almış Bahar bir de. Bahar bugün hani her şeyin en pahalısını alacaktık.
Bahar en çok bunu sevdi.
Gitmişsin ondan almışsın ya.
Bahar en çok bunu sevdi.
İnanmıyorum size ya. Sizle bir daha işbirliği yapmayacağım çocuklar.
Yapma.
Suyu bir dahakine fazla getir.
Hii, aa, ne yapıyorsun?
Yoksa ıslatırım seni.
Niye ıslattın çocuğu ya?
Pis köle. Al şunu. Al şunu.
Al anneciğim. Ama olmaz ki böyle, çocuğun haline bak ya.
Allah Allah.
Ne yaptın ya? Ver tamam ver.
Aha, aha.
Hii, anneciğim.
Gel bakalım köle.
Aa, ya yapma Gökhan yeter ya.
Şunu yırtayım bari dur. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Çok güzel.
Yırtma.
Çok güzel oluyor. Ben ona şey veriyorum, dekolte veriyorum şu an.
Ya verme dekolte falan, mahvettin çocuğun üstünü başını. Ne yapıyorsun? Yırtma dur. Hii, Bahar.
Aa ne güzel oldu. Bak kısa kollu oldu bak.
Anneciğim.
Yaz günü üşümü.
Hii. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Bahar'la beraber biz ne oynayacağız?
Kral ve soytarısı.
Kral ve köle. Tabii ki de kral benim, köle de bu köle, küçük köle.
Bence Bahar kraliçe olacak. Bahar daha önce nasıl kraliçe olmuştun? Babana neler yapmıştık neler.
Ya intikam zamanı.
Bahar güveniyorum sana.
Hadi gel. Taş kağıt makas, taş kağıt makas, taş kağıt makas.
Hadi anneciğim.
Ça ça ça.
<gasps> Aa,
<laughs> Ne oldu? Ne oldu?
Bahar anneciğim ya. Gökhan çok şanslısın.
Hayır. Hadi hadi. Herkes üstünü giymiyor.
Bahar.
Herkes üstünü giymiyor hadi.
Bahar hadi anneciğim hadi. Hadi üstünü giyin çabuk. Değiştir üstünü, köle gibi giyin gel. Allah'ım yarabbim gitti çocuğum. Ne olacak şimdi ya? Hala hazırlanamadınız mı? Ve evet kral geliyor ama tacın yok senin.
Taçsız kralım ben.
E, taçsız kral mısın? Otur bakalım. E, Bahar nerede?
Bahar, köle.
Bahar.
Köle buraya gel çabuk. Kül kedisi.
Aa, ay anneciğim bu ne hal ya?
<laughs>
<laughs>
Tipe bak Allah aşkına. Gözlüğün nerede senin?
Gözlüğünü tak gel anneciğim koş.
Köle. <laughs>
Ya çocuğuma gülüp durma ya. Anneciğim sen her halinde çok güzelsin.
Tamam.
Git hemen gözlüğünü tak gel çabuk. Babandan bunun intikamını bir zaman alacağız biz. Sen merak etme.
Ya nereye alıyorsunuz ya? Nereye alıyorsunuz ya?
Gömleği falan giymiş.
Köle kölesiniz ya. Burada kral var karşınızda ya.
Ay pabucumun kralı. Ay yavruma yazık oldu.
Allah.
Gel anneciğim gel. Güzel kızım, prenses kızım. Bu haliyle bile prenses. Sen asıl köle gibi duruyorsun.
Köle. Su getir hemen ha. Hadi fırla çabuk çabuk.
Aa, aa, kullanma ya çocuğumu.
Soğuk olsun ha.
Niye kullanıyorsun? Kullanma benim çocuğumu ya.
O köle bugün köle, o köle bugün kullanılacak.
Keşke sen köle olsaydın ya.
Bana yaptıklarını ben unutmadım. Unutmam da hiçbir zaman. Binlerce insan izledi benim o halimi.
<laughs> Doğru, sen de haklısın ama fazla şey yapma Gökhan çocuğum ya.
Unutur muyum hiç? Ya. Ben mi yapmıyorum? Tamam tamam yapma.
Yapma lütfen, yapma. Aferin, su getirmiş. Aa anneciğim suyu niye bu kadar az getirdin? <laughs> Bir yudum su getirmişsin.
Al. Al köle. Suyu bir dahakine fazla getir.
Hii! Aa ne yapıyorsun?
Yoksa ıslatırım seni.
Niye ıslattın çocuğu ya?
Pis köle. Al şunu.
Al anneciğim al götür, kızdırmayalım bari, daha çok şeyler yapıyor.
Al şunu. Bir daha da gel buraya bakayım. Gel buraya bakayım. Gel buraya.
Ya sen dökme Bahar, sinirlenirse ceza verir.
Buraya gel yanıma.
Yapma sakın, yapma.
Çabuk yanıma gel. Şşş. Ben gül deyince güleceksin. Ben gülme demeyince gülmeyeceksin. Tamam mı?
Ne yapıyorsun?
Bir şey yaptığım falan yok.
Dur dur. Ne yapıyorsun?
Hiçbir şey yapmıyorum.
Yapma çocuğa.
Hiçbir şey yapmıyorum.
Ah ne yapıyorsun? Hii! Aa!
Git köle. Git. Bana şey getir çabuk.
Bahar <laughs> koluna bakayım bir. Hii! Anneciğim ya penyeni gerçekten yırttın. Niye yırttın ya sen şimdi bunu?
Köle olsun. Kölelikte olacak böyle şeyler.
Ya ne yaptın çocuğun kol?
Yapacak bir şey yok.
Hii, dikilmez de bu anneciğim, çok dik şey yaptı, yırttı ya buna.
Kül kedisi. Bana bir e, ruj getirir misin? Bir de siyah bir kalem getirir misin? Lütfen hadi bakalım.
Ruj mu? Ruju ne yapacaksın sen?
Hadi bakalım. Bir şeyler yaparız ya. Ha, aklımızdan geçen bir şeyler vardır illaki yani.
Yapma ne olursun.
Bekleyin, bekleyin beni.
Ya lütfen.
İzlemeye devam edin arkadaşlar. Bahar'ı ne hallere düşüreceğim birazdan.
Yapma. Yapma lütfen ya.
Görün arkadaşlar. <laughs> Çocuk mu?
Daha çocuk o ya. Lütfen yapma ya. Evet.
Çocuk dedim beni neler yaptı? Perişan etti burada.
Doğru.
İnsan içine çıkamadım ben altı ay biliyor musun sen?
Ya olsun, sen bu kadar şey yapma. Sen babasın ya.
Ya olmaz, olmaz. Ya bu nasıl kölelik ya? Biraz hızlı ol köle. Çabuk.
Bahar anneciğim nerede kaldın? Gel hadi.
Gel bakayım buraya. Ver bakayım, getir onu bana.
Getirdi işte çocuk ya. Al.
Getir kalemi de.
Allah Bahar anneciğim ceza verecek.
Allah. Şşt. Köle ceza verdim sana. Ceza verdim.
Hii, ceza verecek diyorum.
Tek ayak üstünde bekle. Yanıma gel.
Bahar ya anneciğim ne, bana bakar mısın? Ne derse yap. Bak bugün onun günü.
Yapmak zorundasın. Ne derse yapmak zorundasın.
Evet anneciğim.
Ben kralım. Sen kölesin bugün.
Ne yapıyorsun? Aa, ay tek kaş yapıyor çocuğumu, yapma. <laughs> Bahar anneciğim kaldır kafanı.
Kafanı kaldır bakayım. Kafanı kaldır bakayım.
Hii, aa, mahvoldu çocuğum
Çözmez seviyorum ki.
Yukarı kaldır kafanı.
ya. Aa, Tek kaş yaptı çocuğumu. Allah'ım yarabbim, mahvettin ya.
Kımıldatma gözünü, kımıldatma. Bakayım.
Aa, ne yaptı? Kaş, diğer yerlerine niye boyadın? Çocuğun kaşı var ya oralarda.
Ya istediğim yerini boyarım, istediğim yerini karışamazsınız.
Ya yeter ya, mahvettin çocuğumu ya.
Hayır.
Ya yeter, tamam ver ya.
Dur tamam dur, tamam bitti bitti bitti.
Ya ver ya, yeter, dayanamıyorum ya. Ya versene şunu, tamam.
Bitti bitti dur.
Ya ver ya.
Ya bir iki dakika bir dur hele ya. Allah Allah.
Ama olmaz ki böyle, çocuğun haline bak ya. Ne yaptın ya? Ver tamam ver.
Tamam al al.
Hii, anneciğim.
Gel bakalım köle.
Ya tamam yeter, daha ne yapıyorsun? Kolunu yırttın. Tek kaş yaptın çocuğu.
Ya olur mu daha ya? İşte Allah Allah.
Allah'ım gerçekten daha Bahar baban yeni başladı.
Dudaklarını getir, dudaklarını. Kımıldatma dudaklarını.
Ne yapıyorsun?
Dur.
Aa! Hii. <laughs> Anneciğim palyaço gibi yaptı seni.
Dur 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 bitme.
Aa!
Bu palyaço değil. Çok güzel oluyor. Dur. Aha dokunma bana, ceza.
Ama anneciğim karşı koyarsan ceza alırsın kızım.
Ceza üç üç kere daha kölelik yaparsın bana.
Hii. Ama sen görürsün Gökhan. Bunun intikamını ben senden almaz mıyım? Ya ne yaptın ya?
<laughs> Çok güzel oldu. Çok güzel. İşte böyle he. Sen beni boyar mısın ha? Sen beni boyar mısın <laughs>
Ya tamam yeter, ver ya. Ver rujumu bitirdim, ver. Ver şunu, ver.
Harbi versene.
Anneciğim ama sakın sen babana bir şey yapma kızım.
Yaparsa iki kölelik daha kazanırım ona göre.
Tekrar köle olursun. Bak iki kölelik daha kazanırsın diyor.
İki kölelik daha kazanırız.
Anneciğim ya tüh.
Ya bana biraz şey getir ya. Ee, biber getir. Acı biber olsun. Acı hadi. En acısından olsun.
Acı biberi ne yapacaksın? Bak o çocuk.
Yiyeceğim yiyeceğim.
O çocuk bak o yiyemez.
Onu perişan edeceğim. Yedireceğim ona.
Ya hayır Gökhan, o çocuk, ona yapma ya.
Perişan edeceğim. O bana beni ilgilendirmez. Beni ilgilendirmez. Bugün kral ben miyim?
Ya gerçekten çok acımasız oldun sen ya.
Benim.
Bu kadar olmaz ki.
Olur olur, bir şey olmaz. Çok güzel. En kıvamında şu an. Acı biberi yiyince o şimdi yüzü böyle kıpkırmızı olacak böyle var ya, yerinde duramayacak. Su da vermeyeceğim onu. Su da yok, su da yok.
Hayır ben veririm, dayanamam kızıma.
Hayır hayır veremez. Verirsen sen köle olursun. Seni köle yaparım. yirmi dört saat seni köle yaparım.
Hayır ya, ben köle olamam. Hayır. Köle olmak istemiyorum.
yirmi dört saat seni köle yaparım.
Hayır.
Yaparım tabii ki de yani. Hadi hadi.
Anneciğim hadi, nerede kaldın Bahar?
Nerede bizim köle? Kül kedimiz nerede? Kül kedisi olsun ya.
Ay yavrumun haline bak ya.
Ne varmış halinde? Ne kadar güzel oldu. Şuna bak.
Yani gerçi benim kızımın her hali güzel.
Aferin.
Bak bakayım anneye.
Ah. Bakın bir.
Şu hali bile o kadar güzel ki.
Oo.
Acı mı?
Buyurunuz, buyurunuz.
Hayır ya.
Acı biber. Acı biber lütfen.
Anneciğim.
Lütfen yer misiniz acı biberi?
Bahar bir daha köle olursun. Bir tane ısırık olsun al anneciğim hadi.
Bir ısırık, bir ısırık al. Acı mı?
Acı mı?
Çok mu acı?
Su vereyim mi?
Ver ver su ver, arkadan biraz su ver.
Al al. Al anneciğim al. Ay şurada bir yudum kalmış.
Acıdım, ben de acıdım. Ben de acıdım bu köleye. Gel artık bir şey yapmayacağım artık. Çok acıdım bu köleye. Şimdi bu köleye çok acıdım ben.
Ya ne yapıyorsun?
Bu köleye çok acıdım ben.
Hii!
Bu köleye çok acıdım ben.
Anneciğim yapma. Yapma çocuğun önündeki. Aa! Hii! Ne yaptın ya Bahar?
<laughs> Bir de şunu yedireyim bari dur.
Ya yapma Gökhan, yeter ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Çok güzel.
Yırtma.
Çok güzel oluyor. Ben ona şey veriyorum, dekolte veriyorum şu an.
Ya verme dekolte falan, mahvettin çocuğun üstünü başını. Ne yapıyorsun? Yırtma dur. Hii, Bahar.
Aa ne güzel oldu. Bak kısa kollu oldu bak.
Anneciğim.
Yaz günü üşüme.
Hii.
Bahar bakayım bir.
Hemen benden kaçtı.
Ay yazık çocuğuma ya.
Benden kaçtığı için hemen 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 ma- mavi saç spreyini getirsin.
Anneciğim kaçma Bahar, kaçma, ne diyorsun, yok diyorum. Aa geldi işte. Mavi saç spreyi mi?
Çabuk saçını boyayacağım mavisi.
Hayır.
Mavi ya da pembe.
Mavi olmaz.
Hadi ikisinden birini sen seç.
Bahar pembeyi seç. Bahar pembeyi seç. Pembeyi seç.
Gel bakalım. Gel bakalım sen.
Bahar anneciğim saçını pembeye boyayacak.
Oo. Çok güzel bir pembe. Gel bakalım. Arkanı dön gel.
Bahar saçını pembeye boyayacak senin ya. Ya yapma ya.
Aa, çok güzel oldu. Çok güzel.
Hii! Aa inanmıyorum Bahar. Pembe yaptı saçını.
Bir de ötekini boyayayım dur.
Hii!
Dur gel bakayım köle.
Aa ne yaptın ya çocuğun saçını? Hii! Aa çok pembe oldu. Yeter yeter. Okula nasıl gidecek bu çocuk?
Saçlarını boyadım.
Anneciğim. Her yeri pembe oldu.
Bakmak ister misin saçlarına? Saçlarına bakmak ister misin? Bak.
Aa pembe pembe oldu <laughs> saçlarım var.
<laughs>
Ama anneciğim bence çok güzel oldu saçlarım, bakayım. Baksanıza arkadaşlar, pembiş saç oldu Bahar'ın. Anneciğim çok güzel oldu. Aa anneciğim ama hayır, çok güzel oldu Bahar, baksana.
Çok kötü oldu. Çok kötü. İğrenç oldu.
Arkadaşlar çok güzel oldu pembe pembe saçları.
<laughs>
Anne çok güzel olmuşum.
Hayır ya. Hayır, güzel olsun istememiştim ben.
Evet çok güzel oldu saçları.
Kötü olsun istemiştim.
Evet çok güzel oldu. Oo, kendi kazdı kuyuya, kendin düştün.
Kendi öyle denmez o, şöyle denir.
Neden?
Kurt kışı görünce kar kışı yanır.
<laughs> Ay, ona hiç girme. Ona hiç girme ona. Ona hiç girmeyelim Bahar. Oo çok güzel oldun anneciğim. Saçlarım böyle çok güzel. Şu
Tamam tamam.
Okula da gidebilirim.
yanaklarını da. Evet anneciğim çok güzel,
Ben
Arkadaşlar
baksana.
benim bu benim kraliçem tabii ki her zaman.
Bayıldım. Evet öp bakalım kraliçenin elini.
Ben hmm, madam bu tabii ki. Biz Bahar'a şaka yaptık bugün. O da bana köle şakası yapmıştı.
Evet.
Ben de ona köle şakası yaptım.
bir daha yapacağım.
Bir daha yapacak. Söz iki tane daha yapacak bana köle şakası.
Evet.
Barıştık mı?
Bahar.
Öpücük barıştık.
Bahar ne yapacağız biliyor musun?
<laughs> Ne biliyorsun ya?
Aa!
Allah seni ya.
Bahar hızlı öp anneciğim, iyice öp iyice.
<laughs> Ya hayır, hayır bulaştırma beni.
Her yeri ruj olsun Bahar. Hayır hayır.
Bulaştırma.